Herkese merhaba. Dizici Bayan kanalımda hoş bulduk. Bugün yepyeni paylaşımlarla karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Türkiye'nin en son reytingli dizilerinden olan Yalı Çapkını dizisinden yepyeni paylaşımlarla geldim. Yalı Çapkını dizisinin en reytingli sahnelerinden, özel fragmanlarından, yepyeni paylaşımlarından, Ferit ve Seyran'ın özel görüntülerinden, sette olan kamera arkası eğlenceli paylaşımlardan sizler için hazırladım. Kanalımda sunuyorum. Sizler de en son paylaşımlardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmaya devam edersiniz ve bildirimleri açık tutmayı da unutmayın.